Çözümlenmemiş pek çok hastalığı tedavi etmek için buradayız.
Lipödem, lenfödem cerrahisi ve tedavisi,
Damar ve lenf sistemi hastalıklarında çözümler üretiyoruz.
Yaşam kalitesini daha da iyileştirmek adına rehabilitasyonun önemi çok büyüktür.
Çözümsüz diye gördüğünüz tüm sıkıntılarınız için çözüm arayan bir takım var.
Ben Profesör Doktor Dilek Erer, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım.
Ben kalp ve damar cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Hikmet Selçuk Gedik.
Ben Doçent Doktor MehmetKorayAkkan, girişimsel radyoloji uzmanıyım.
Ben Profesör Doktor Öznur Öken, fizik tedavi ve rehabilitasyon ve algoloji uzmanıyım.
Ben Doçent Doktor Mustafa Hakan Zor, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım.
Ben diyetisyen Fulya Malaldır.
Ben fizyoterapist Sema Hekimoğlu Kara, lenfödem terapistiyim.
Damar Lipödem işte bu takımın platformu.